Erkek tipi saç dökülmesi erkeklerin son yıllarda en önemli problemlerinden birisi. Ee, ve saç ekimi teknikleriyle bu gerçekten bu sorun ciddi anlamda çözülmüş diyebiliriz. Ee, bunun adlandırılması da, erkek tipi saç dökülmesinin adlandırılması da alopecia androgenetica dediğimiz bir tablo. Yani hem hormonal etkiler altında hem de genetik faktörler nedeniyle oluşan bir dökülme. Farklı bir takım sınıflandırmaları var ve hastaların çok büyük bir kısmına ciddi anlamda saç ekimiyle çözüm bulabiliyoruz. Şunu unutmamak gerekir ki saç ekimi vücuttaki saç sayısını artırmaz. Saç ekimi bir illüzyondur. Arkada yoğun olan mevcut saçların alınarak önde olmayan bölgelere yerleştirilmesi ameliyatıdır. Tabi burada saçların kalitesi de alınacak sonuçta çok önemli bir faktör. Ee, ince telli zayıf saçlarda kapatıcılık daha azken e, kalın telli dalgalı saçların kapatıcılığı daha fazla olmaktadır. Ee, birkaç seans yapılabilen bir işlemdir. Ee, iki seans sonrasında e, saçın yoğunluğu giderek artacaktır ki bu hastanın beklentisiyle alakalı bir süreç. Ve hastalarımızın çok büyük bir kısmı tek seanstan sonra ciddi anlamda e, tatmin olabilmektedir.